Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tahirin. Evet değerli mümin kardeşlerim, İmam Zaman Aleyhisselatü Vesselam'ın mülakatıyla ilgili, onunla görüşmeyle ilgili programımıza hoş geldiniz. İmam Zaman'la olan mülakattan bahsedeceğiz. Ama ondan önce şunu arz edeyim huzurlarınıza. İmam Zaman Aleyhisselatü Vesselam bildiğiniz gibi bir küçük kaybet yaşamıştır ve bir de büyük kaybet dönemi ki şu anda da büyük kaybet dönemindedir. Küçük kaybet dönemi yaklaşık olarak 69 veya 70 yıl sürmüştür. Bu dönem içerisinde insanlarla, özellikle Ehl-i Beyt taraftarlarıyla irtibat kurabilmek için 4 tane kişiyle irtibat kuruluyordu. Yani 4 tane elçisi vardı, sırasıyla peş peşe gelmiş. O vasıtayla insanlarla irtibat kuruyor ve insanlara söylemek istediği, müminlere buyurmak istediği şeyleri o vasıtayla sunardılar. Ama gaybet dönemine çekildikten sonra bu irtibat tamamen kesilmiştir. Yalnız büyük ariflerden, büyük üstadlardan, nurani alimlerden mutlaka onunla görüşenler olmuştur. Ama kendi hayatlarında değil de bazen vasiyet vasıtasıyla, bazen de bir sır olarak sırdaşlarına anlatarak kendileri dünyadan göçtükten sonra, kendileri öldükten sonra bu olaylar açılmış ve dolayısıyla İmam Zaman Aleyhisselatü Vesselam ile mülakatları, görüşmeleri ne olmuştur? Yayınlanmıştır. Biz de şimdi bu programımızda bunlardan, bu mülakattan, bu görüşmeden birini huzurlarınıza arz edeceğiz. Bu anlatacağımız görüşme yaklaşık olarak 51 yıl önce gerçekleşmiştir. Yani yakın tarihimizde olan bir görüşmedir. Şöyle ki Hacı Muhammed Ali adında birisi, çok dindar birisi ve özellikle İmam Zaman Aleyhisselam'a aşık olan birisi, her cuma günü nudbe duası okuyarak ağlayan birisi bir yıl hacca gidiyor. Ve kendisi kafile başkanıdır, kafilenin reisidir.
Orada kafilenin işlerini yerine koyma görevi buna ait olduğundan dolayı hacda biliyorsunuz Arafat'a çıkma, Arafat çölüne çıkma gibi ameller vardır. Kafilenin başkanı bir gün önceden ne yapıyor? Mesela gidiyor orada çadırları hazırlıyor. Yarın kafile geldiği zaman kendi kafilesi sıkıntılar çekmesin diye oradaki araç gereçleri hazırlıyor. Şöyle anlatıyor Muhammed Ali kardeşimiz, şöyle anlatıyor, diyor ki bir gün önceden Arafat çölüne gittim. Çadırımı kurmaya başladım. Çadırı kurmadan önce orada hiç kimse yoktu tabii ki. Polisler geldiler, diyor bana, dediler ki sen burada ne arıyorsun, hiç kimse yok. Çadır da kurarsan burası emniyetli değil. Gelirler, sökerler, alırlar, giderler, sana bir zarar verirler. Bir şekilde diyor onları yolcu ettim, çadırı kurmaya başladım. Ama ben kendim de korkmamış değildim. Kendim de korktum ne olur ne olmaz diye. Allah'a tevekkül ederek çadırımı kurdum. Ve diyor oturdum çadırda. Böyle dışarıya bakıyordum çadırdan, baktım uzaktan 3 kişi geliyor. Biraz diyor korktum tabii ki. Bunlar yaklaştığında baktım 2 tane genç, ortalarında seyyid olan birisi. 3 kişi, ortalarında bir tane seyyid. Bana doğru geliyorlar. Zaten kimse yok orada. Benim çadırıma doğru geliyorlar. Diyor geldiklerinde beni muhatap aldı o seyyid ve beni ismimle çağırarak ey Muhammed Ali, misafir istemiyor musun diye hitap etti bana. Ben de diyor teklif ettim onlara, buyurun istemez olur muyum? Aldım onları içeriye, çadırın içerisine aldım onları ve şöyle buyurdu. Buyurdu ki ne mutlu sana, ne kadar güzel bir iş yapmışsın. Çünkü benim ceddim yıllar öncesinde tarihte burada bir hutbe okumuştur, bir nida etmiştir, Allah ile münacat etmiştir. Ben diyor hiçbir şey anlamıyorum. Bunları söylüyor ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Acaba amacı nedir? Ne demek istiyor? Biraz konuştuktan sonra, hal hatır sorduktan sonra ben dedim ki ey seyyidim, çünkü bana çok vakarlı geldi, bana çok alim biri geldi. Dedim ki ey seyyidim, Arefe gününde burada en güzel yapılacak şeyler nelerdir? Ben onunla meşgul olayım.
Diyor, bana şöyle buyurdu. Ey falancı, ismime hitap ederek, ey falancı, bugün burada 2 rekat namaz kılmak çok çok sevaptır. Sabah namazı gibi. Hamd suresinden sonra 11 defa İhlas suresini okuyacaksın. Ve dedi ki benimle kılmaya çalış onu. Beraberce diyor kalktık, kıldık o namazı. Namaz bittikten sonra Seyyid bir dua okumaya başladı. O kadar mükemmel bir duaydı ki insanın kalbine oturuyordu. Öyle bir dua duymamıştım. Dua kitaplarında görmemiştim öyle bir şey. Ve zihnimden, aklımdan şöyle bir şey geçti. Bunu ezberleyeyim, namazlardan sonra bu duayı, aynı duayı okuyayım. O kadar bana hoş gelmişti. Diyor, tam zihnimden geçirdiğim anda Seyyid arkaya döndü. Dedi ki falancı, onu ezberlemeye çalışma, ezberleyemezsin. O masumlara ait olan bir duadır. Masum olanlar onu okur. Ben diyor anlayamadım. Anlayamadım olayın ne olduğunu çözemedim. Sonra tabii namaz bittikten sonra ben diyor ona döndüm, dedim ki ey benim seyyidim, ben inancımı sana bir sunayım. Benim hatalarım falan olursa beni aydınlat. Tevhid inancımı, Allah inancımı ona sunmaya başladım. Bir kısmını anlattıktan sonra bana buyurdu ki, ey Muhammed Ali, yeterlidir. Bu kadar senin için yeterlidir. Ve başladım İmam-ı Zaman'la ilgili sorular sormaya. Dedim ki, ey seyyidim, şu anda İmam-ı Zaman nerededir acaba? Bunu niye soruyor? Tabii bunu parantez içerisinde arz edeyim değerli müminler. Çünkü adamın aklı, her şeyi İmam-ı Zaman'la, bütün düşüncesi İmam-ı Zaman'la ilgili. Dolayısıyla birilerini gördüğü zaman, alim birini, arif birini gördüğü zaman hemen İmam-ı Zaman'la ilgili sohbet açar. Burada da öyle. Ey seyyidim, İmam Zaman şu anda nerededir? Diyor Seyyid bana buyurdu ki, şu anda çadırdadır. Ben diyor yine anlamamışım. Diyor dedim ki, peki yarın Arefe günü çok meşhurdur, İmam Zaman da buralarda olur. Gerçekten burada olacak mı? Diyor Seyyid buyurdu ki, evet burada olacaktır. Peki dedim, hacılar onu görebilecek mi? Hacılar içerisinde mi? Yoksa tenha tek başına bir yerde mi? Buyurdu hayır, hacıların içerisindedir.
Ama hacılar onu tanımayacaklardır, göreceklerdir ama onu tanımayacaklardır. Tabi bunları söylediği zaman içim geçiyor. Ki bileyim nerededir acaba? Onun yerini bileyim de yarın geldiği zaman koşayım, görebileyim, uzaktan da olsa onu bir göreyim. Ve diyor şunu sordum. Peki benim de çadırıma uğrayacak mı İmam-ı Zaman? Diyor Seyyid buyurdu ki evet, senin de çadırına uğrayacak. Çünkü uzun bir müddet olduğu için sordum, ne zaman uğrayacak bizim çadırımıza? Benim çadırıma ne zaman gelecek? Diyor Seyyid dedi ki kafilenizin alimi Beni Haşim, Kameri Beni Haşim, Ebu'l-Fazl Abbas aleyhisselamın mersiyesini okuduğu zaman ben oradayım. Ben bekledim ki o an gelip yetişsin, gelip çatsın. Tabi yarın oldu, hacılar Arafat'a geldiler, bizim kafileler Arafat'a geldiler. Bizim kafilenin alimi orada başladı mersiye okumaya. Ben ona söylememiştim, hiç kimseye anlatmamıştım. Alimimiz Hazreti Ebu'l-Fazl Abbas aleyhisselamın mersiyesini okumaya başladı. Benim içim gidiyordu. Ben artık mersiyeyi dinlemiyordum. Ağlıyordum, gözlerimden yaşlar akıyordu. Ama bir şeyin peşindeydim. İmam Zaman gelecekti oraya. Her yeri arıyordum. O kalabalığın içerisinde, o kadar insanın içerisinde İmam Zaman nerededir acaba, onu göreyim diye. Aradım, aradım, göremedim. Çıkıyordum çadırdan. Bir de şunu gördüm. Bir de baktım ki çadırın kapısının önünde oturmuş bir seyyid. Kimdir o? Aynen dün gördüğüm seyyid. O kadar ağlıyor ki bağıra bağıra ağlıyor. Bağıra bağıra ağlıyor. Ben diyor ona yaklaşmak istedim. Ama o bana tasarrufta bulundu. Bana engel oldu ona gitmeme. Ben uzaktan ona bakarak ağlıyordum. O da bağıra bağıra ağlıyordu. Bu şekilde ta Mersiye'nin sonuna kadar devam etti. Ve Mersiye'nin sonunda ben kendime geldiğimde ortalıkta kimse yoktu. O seyyid çoktan gitmişti. Ben düşünemiyordum artık. Orada oturdum, başladım düşünmeye, bana ne kadar ipucu vermiş. Bana ne kadar işaret vermiş, delil göstermiş.
Orada işte İmam Zaman'ı sorduğumda İmam Zaman nerededir? İmam Zaman çadırdadır dediği zaman, bu duayı sadece masumlar okur dediği zaman, bütün bunlar neye işaretti? İmam Zaman aleyhissalatü vesselamın o kişinin kendisi olduğuna işaretti. Ama ben anlayamamıştım. İşte İmam Zaman aleyhissalatü vesselam'ı bu şekilde görenler çokça vardır. İnşallah Allahu Teala böyle bir nimeti, böyle büyük bir nimeti bizlere de nasip eder. Bizler de o imamı görenlerden oluruz inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.